Evet, Galatasaray haberlerinden herkese merhabalar. Biliyorsunuz epeydir gündemi yoğun eden bir Sergio Ramos konusu var Galatasaray'da. Molde maçını beklediğini söylemiştik. Biliyorsunuz dün Galatasaray Molde'yi 3-2 yendi. Gerçekten çok zor bir maçtı Galatasaray adına. Ama ona rağmen 3-2 yenmesini bildiler. Her ne kadar son dakika golü olsa da Mitchell'in attığı gol 3-2 gerçekten Molde maçı için güzel bir skor. Rams Park'ta tabii ki Galatasaray'ın istediği şekilde olacak maç. Galatasaray büyük bir baskıyla ikinci maçı net bir şekilde alacağını düşünüyorum ben arkadaşlar. Rövanş maçında Galatasaray net favori. Peki Sergio Ramos konusunda şu an ne gibi gelişmeler var değerli arkadaşlar? Sergio Ramos biliyorsunuz Galatasaray'ın UEFA Şampiyonlar Ligi gruplarına kalmasını bekliyordu. Ancak şimdi ikinci maçta bekleyecek büyük ihtimal. İlk maçtan çünkü gerçekten Galatasaray'ın zorlandığını gördünüz. Her ne kadar 3-2'lik bir skor olsa da yani gerçekten Molde çok dişli bir rakip çıktı. Onu baştan belirtelim. Bekliyorduk ki nitekim Molde'nin iyi oynayacağını. 22 şut arkadaşlar. Tam 22 şut kaleye geldi. Muslera bu 22 şutun 20'sini kurtardı. İkisi zaten gol oldu. Yani 22 tane isabetli şut var Molde'nin Galatasaray'daki şutları. Peki Sergio Ramos ikinci maçtan sonra gelir mi? Arkadaşlar ikinci maçtan sonra büyük ihtimal eğer Galatasaray'ın UEFA Şampiyonlar Ligi gruplarına kalması halinde inşallah kalır. İmzalar atılacak. Sergio Ramos Galatasaray'a gelecek. Umuyoruz ki arkadaşlar herhangi bir sıkıntı çıkmaz. Sergio Ramos bir an önce Galatasaray'a gelir. Ancak şöyle bir konu var. Galatasaray Ramos konusundaki maaşı nasıl ödeyecek? Şimdi maaş şöyle, Sergio Ramos'un talep ettiği 10-11 milyon bandında büyük ihtimal Galatasaray'ın kasasından bir 5-6 milyon çıkar. Diğeri sponsorluklarla giderilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu konuda herhangi bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum Galatasaray'ın. Zaten maaş konusu detaylar konuşulmuş. Sadece şu an Galatasaray'ın UEFA Şampiyonlar Ligi'ne kalmasını bekliyor Sergio Ramos. Umuyoruz ki transfer gerçekleşir arkadaşlar. Galatasaray ve Sergio Ramos konusundaki haberlerimiz bu kadardı. Bizi takip edip kanalımıza abone olup Galatasaray, Beşiktaş ve Fenerbahçe haberleri için bize abone olun lütfen arkadaşlar. Şu an 1000 aboneye doğru emin adımlarla gidiyoruz. Lütfen destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu arada aklınıza herhangi bir soru varsa yorumlar kısmından da belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.